Herkese merhaba. Bugün bir olasılık sorusu ile birlikteyiz. Bir olayın olma olasılığı eşit istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısıdır. Aşağıda verilen abaküste 3 basamaklı 423 sayısı modellenmiştir. Bu abaküsteki boncuklardan bir tanesi bulunduğu çubuktan çıkarılarak diğer çubuklardan birine takılıyor. Buna göre abaküste modellenen yeni sayının 500'den büyük olma olasılığı kaçtır? Öncelikle bu olayın olasılığı buradaki kurala göre verelim, bulalım. Tüm olası durumlar. Peki kaç çeşit deney gerçekleşir? Buradan herhangi birinden diğer iki tanesine bir boncuk atılıyor. Diğer iki tane herhangi birinden diğerlerine bir boncuk atılıyormuş. Kaç seçenek var? Birler basamağından ya onlara ya yüzlere. İki seçenek bunda var. Veya yüzler basamağından ya buna ya da buna. İki seçenek de buna var. Veya yüzler basamağından ya buna ya da buna. İki seçenek de bu da var. Yani bu deney tüm olası durumlar 6 çeşitmiş. Peki diyor ki modellenen yeni sayının 500'den büyük olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bunun 500'den büyük olması için kesinlikle yüzler basamağına bir boncuk gelmeli. Peki kaç çeşit yüzler basamağına bir boncuk gelir? Ya birler basamağından gelir ya da onlar basamağından. Yani iki çeşit gelir. Yani istenen durumların sayısı 2'dir. 2 bölü 6'da 1 bölü 3 yapar. O halde sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Tüm arkadaşlara hoşça kalın diyorum.